Efendim, bankaların para çekme cihazlarındaki limitleri yeniden düzenlendi. Artık ATM'lerden bir günde 20 bin lira çekilebilecek.
Eskiden çekemediğim limitleri çekebildiğimi biliyorum ama üst limitimi bilmiyorum.
ATM'den para çekme limiti güncellendi. Günlük para çekme limiti 20 bin liraya yükseldi.
Nakit para ihtiyacım olduğunda gayet etkili bence. İyi bir şey. Hoşuma gitti yani şu an.
Eskiden en fazla günlük ne kadar para çekebiliyordunuz?
5000 falan.
Günlük 5000'den fazla vermiyordu. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz sürekli.
15 banka karar aldı. Şubeye gitmeden para çekme limitini 10 bin liradan 20 bin liraya çıkardı.
Bankadan bankaya değişebiliyor tabii. Bir bankam var 15 bin liraya kadar alıyorum. Bir bankam var 8 bin lira veriyor.
ATM'lerde QR koduyla para çekme limiti de artırıldı. 4 bin liradan 7500 liraya yükseltildi. QR koduyla para yatırma limiti ise 50 bin lira olarak düzenlendi.
Şu anda QR'la işlem yapıyorsunuz.
Evet, deniyorum. 5000 lira eksiğim vardı. Şu anda onu yaptım.
Yani bugün toplamda ne kadar para çektiniz?
20 bin lira.
Şu anda bir bankamatikteyiz ve 20 bin lira çekmek için tutarı girdiğimizde işleminiz gerçekleştiriyor yazısını görüyoruz. Fakat aynı işlemi geçen hafta yapmak isteseydik yeterli limitiniz bulunmamaktadır şeklinde bir ibareyle karşı karşıya kalacaktık.
Aslında daha fazla olsa daha iyi olur. Ama kolaylık olur, biraz daha kolaylık olur eskiye göre.
ATM'lerle ilgili Nisan ayında da bir düzenlemeye gidilmişti. Para çekme makinelerinden 5 ve 10 liralık banknotlar kaldırılmıştı.